Arkadaşlar, Almanya'ya hoş gelmişsiniz. Hadi bana eyvallah.
Münih'e az kaldı gibi bir his var içimde. Burası Münih değil mi?
Ne Münih'i hemşerim? İstanbul, İstanbul!
Babam kurban sen söyle.
İstanbul, İstanbul!
Ne diyorsun lan sen?
İbo! Maha bizi dolandırdı İbo! Burası Münih değil! Burası İstanbul!
Ha, niye bindiniz oraya? He? Niye kestiniz orayı? Niye kestiniz? Yuh be!
ترى كاس شنطة الحمراء، شنطة الحمراء شباب، في شنطة حمراء، شنطة حمراء أبو، شنطة حمراء محمد.
Nereden bindiniz? Nereden? Oradan mı bindiniz? Önden mi bindiniz?
Abi Arapça yok.
Nereden bindiniz? Bunu nerede koparttınız bunu? Bunu nereden koparttınız girdiniz?
Abi aşağı
Fotoğrafını al buraya. Tırın arkasında hayat var.
Herhalde başka bir şey
Vallahi daha var herhalde. Var mı abi daha? Kabası bunlar. Kabası daha var.
Tamam tamam, atla gelsin. Şey, kaptan. Ters dönseydin.
Heh.
Ters dön, ters dön. Ters dön, ters.
Abi ters döndü, aman düşme ya.
Ora kırılmaz, ora kırılmaz.
Elleme değme, tamam.
O cep işlerini kontrol etsin, o ceplerini. Çift cep. Bir cep de orada vardı abi.
Tamam, şöyle gel. Kapat onu. Göndereceksen gönder.
Ya para çıkar. Orada bırakırlar mı onu? Yok, şimdi koy. Çift cep.
Bir cep de orada vardı abi.
Tamam.
Niye verdim? Şeker parka dorsemiz var. Onu